Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam uzun zamandır görüşemedik.
Evet.
Nasıl gidiyor hayat?
Çok güzel.
Elhamdülillah maşallah.
Güzel.
Var mı hocam bize bir dedim seni geldik yakaladık buralarda da bir hisse önerisi alalım dedik.
O önceki hisseler aynen devam edecek. Ondan sonra şimdi şey var, şeker finans var.
Telefonda söylemiştin onu hocam.
Vakıf finansı söyledim ben, 1 lira 2 liraydı kağıt. Sermayesi 20 milyondu. Kağıt 200 milyona çıktıktan sonra sermayesini kağıt 32'ye götürdüler. Bu da 320 kat yapar. Mesela
Şeker Finans Faktörik'ten bahsediyorsun hocam değil mi?
bunu niye şeker, bunu misal veriyorum vakıf finansı. Şeker finansın sermayesi küçük, bölündükten sonra prim yapar. ODAŞ mesela, ODAŞ sermayesi 38 trilyondu. Kağıt 1800 lira, 1600 liraydı.
Evet.
Sermayesi bir katrilyon, 400 trilyona çıktı. Kağıt 6 küsüre çıktı. Yavrular vere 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 ondan sonra öyle zengin olur. Yoksa mesela şimdi 6'ya al, 7'ye sat, 7'ye al, 8'e sat. Mesela ben Asuzu'yu dedim 12'lerde, 15'lerde adam diyor, o parayla ders veren adam, ben diye 7'ye aldım, 14'e sattım. Nereden bileyim 387'ye gideceğim, 80'e gideceğim diyor. Ben de 337, 600'den sattım dedim. Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Evet hocam.
Yani biraz sabır, biraz da şirketleri yavrulattırıp, bilhassa küçük sermaye şirketleri.
Evet hocam. Allah razı olsun.
Mesela küçük sermaye şirketleri yavrulattırdıktan sonra para kazanırsınız.
Evet.
Yani.
Mesela Megap da şeyden sonra gidiyor.
He. Evet. Tabii.
Yavruladıktan sonra gitmeye başladı.
O daha çok gidecek. Öyle acele yok.